Yıldızı bir zamanlar çocuk ve gençlerin en sevdiği dizilerden olan Selena ile parladı. Orada canlandırdığı Kıvılcım karakteriyle tanındı. 13 yaşında adım attığı dizi setlerinde istikrarlı bir şekilde yoluna devam etti. Şimdilerde farklı bir yola girdi. 1992 yılında Ankara'da dünyaya gelen Hazal Şenel, küçük yaşlardan itibaren sanatla iç içe. Henüz 8 yaşındayken izlediği bir tiyatro oyunu onda tarif edilmez bir heyecan uyandırdı. Sahnenin büyüsü öyle derindi ki oyun bittiği anda eğitim almaya karar verdi. Birkaç yıl sonra ailesi içindeki ışığı fark ederek onu bir ajansa kaydettirdi. Çok geçmeden ilk görüşme için çağrıldı. Aslında kendi halinde uslu bir çocuktu. Ancak ne hikmetse o gün tüm yaramazlıkları üzerinde gibiydi. Belki de kader o anın gerektirdiği enerjiyi onun avuçlarına bırakmıştı. Çünkü tam da aradıkları şey buydu. Böylece Selena dizisindeki Kıvılcım karakterine hayat verme fırsatı yakaladı. Daha 13 yaşındaydı. 2006-2009 yılları arasında yayınlanan Selena adlı dizide Kıvılcım Aykar karakterini canlandırdı. Bu dizide Sinem Kobal, Cansu Demirci, Gizem Güven, Parla Şenol, Gökhan Keser, Dilara Kurtulmuş, Sinan Çalışkanoğlu, Hakan Altıner, Selda Özbek, Ümit Erdim gibi isimlerle birlikte çalıştı. İzleyiciler tarafından beğeniyle izlenen dizi 3 sezondan oluştu. Ağustos 2009'da final bölümüyle sona erdi. Aslında o dönem kendisinin bile yansıması olmayacak kadar küçüktü. Kıvılcım karakteri ona bir rol değil, sanki bir oyun arkadaşı gibi geliyordu. Çekilen sahneler, kız arkadaşlarıyla kurduğu diyaloglar, hepsi çocuk dünyasının neşeli bir oyunundan farksızdı. Zaman zaman dışarıdan aldığı olumsuz tepkiler onu biraz üzüyordu. Fakat bunlara rağmen Selena onun için unutulmayacak, hayatının özel bir köşesine yerleşmiş bir projeydi. Oyunculuğa nasıl başladığını Akşam'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Annem benim için bazı sosyal aktiviteler seçiyordu. Tiyatro, opera, bale gibi birçok etkinliğe katıldım. 7 yaşımda bir çocuk tiyatrosu ekibiyle birlikte sahnelediğimiz oyunla birlikte her şeye bakış açım değişti. O yaşta kararımı verdim. Yapmak istediğim meslek oyunculuktu. Kısaca annem bana seçme şansı verdi. Ben de kararımı çabuk vermiştim. Yollarımız Tümay Özokur'la kesişince de yeni bir kariyer ve şöhret planlaması yaptık. Oyuncu olmasaydım sanırım veteriner olurdum. Çünkü hayvanlara karşı aşırı ilgi ve sevgim var. Onlarla beraber olmayı, vakit geçirmeyi çok seviyorum. Show TV'de yayımlanan Türk Malı adlı Güldürü dizisinde ailenin kız çocuğu olan Melodi Kuzu'yu oynadı. Pis Yedili dizisinde ise Salça karakteriyle çıktı karşımıza.
Oyunculuk yaparken çocukluğunu da doya doya yaşayabildiği söylenemez aslında. Günaydın'dan Oğuzhan Toracı'ya verdiği röportajda tam yaşadım diyemem. Sokakta seksek ya da saklambaç oynadığımı hatırlamıyorum. 8 yaşımdayken PAM Çocuk Kulübü'nde tiyatro eğitimi almaya başladım. Ondan sonra şehir tiyatroları sınavlarına girdim. Aynı anda okul, şehir tiyatroları, devlet opera ve balesindeydim. Bunları 9 yaşında yapmaya başladım. Ah be, çocukluğumu yaşayamadım demedim. Ben kazanımlarımdan memnunum. En baştan başlasam yine bu hayatı seçerim. Benim için normal olan bu. Çalışıyormuşum gibi gelmiyor çünkü. Merhaba deyip neredeyse içinde büyüdüm. 20'li yaşlarda üniversiteyi bitirip iş arama gibi bir durumum olmadı. 13 yaşından beri çalışıyorum ve başka bir meslek bilmiyorum. Tek yapabildiğim şey oyunculuk ve yaş oturdukça ne kadar büyülü bir iş yaptığımı anladım demişti. 2015'te Hannas Karanlıkta Saklanan adlı korku filmiyle çıktı karşımıza. Sonrasında Bizans oyunları Game of Bizans, İçimdeki Fırtına, İki Yalancı, Bahtiyar Ölmez, Elimi Bırakma ve Gecenin Ucunda gibi yapımlarda rol aldı. Aslında Bahtiyar Ölmez'deki Nuran karakterinden önce bir süre oyunculuğa ara vermişti. Günaydın'dan Oğuzhan Toracı'ya verdiği röportajda şöyle diyordu. Boş vakit dediğin şey benim için maksimum 2 ay sürer. Çünkü çalışmamak beni yorar. Ama o durumda da kaldım. Artık büyük roller oynamak istiyorum. Çünkü Selena'da oynayan 13 yaşındaki kız değilim. Hala okula giden, annesine yalan söyleyen kız karakterler geldiği için çalışmama kararı aldım. Tabii ki bu benim için bir seçimdi. Bazı projelerde benim istediğimi ben alamadım. Onların verdiğini de ben istemedim diyebilirim. Hem enerjik hem de doğal tavırlarıyla dikkat çeken oyuncu, ekranlardaki başarısının yanı sıra sahne performanslarıyla da tanınıyor. Profesyonel olarak dans eğitimi alan Hazal Şenel, uzun yıllar boyunca çeşitli dans projelerinde yer aldı. Oyunculukla dansı birleştirdiği çalışmalarıyla genç yaşına rağmen çok yönlü bir sanatçı profili çizdi. Geçmiş yıllarda Hürriyet'e verdiği röportajda birlikte çalışmanın hayalini kurduğunuz biri var mı sorusuna Çetin Tekindor, Haluk Bilginer, Zerrin Tekindor, Yıldız Kenter, aslında buraya sığdıramayacağım kadar çok isim var. Umarım bir gün yollarımız kesişir. Bir de söylemeden edemeyeceğim. Rahmetli Tuncel Kurtiz'le aynı sahneyi paylaşmayı çok isterdim. 33 yaşındaki Şenel sessizliğini bozdu ve yıllar sonra yeniden ortaya çıktı. Ancak bu kez gündeme oyunculuğuyla değil sürpriz bir adımla geldi. Bir dönemin sevilen dizileri Selena, Türk Malı ve Pis Yedili ile tanınan oyuncu Hazal Şenel yeni bir işe adım attı. Uzun zamandır hayalini kurduğu kafesini Kuzguncuk'ta açtı. Kendi işletmesini bizzat yöneten ünlü oyuncu, dükkanda çalışırken fotoğrafçı Ümit Kışlak'ın objektifine takıldı. Ünlü ismin kafesinde garsonluk yaptığı anlar sosyal medyada kısa sürede gündem oldu.
Oyunculuk kariyerinin yanı sıra farklı bir sektörde de çalışmaya başlayan Hazal Şenel'in bu tercihi dikkat çekti. Şenel yeni başlangıcını sosyal medya hesabından şu sözlerle paylaşmıştı. Her zaman yeni bir şeylerin peşinde olan İkizler Burcu bir birey olarak eski bir hayaldi ama yeni gerçekleşti. Bana şans getirir. Darısı diğer hayallerimin ve hayal etmekten vazgeçmeyenlerin başına. Hazal Şenel hayali olan kafenin işletmeciliğini yaparken gelen dizi tekliflerini de değerlendirmeye devam ediyor. Günlük yaşamda canlandırdığı karakterlerin aksine çok daha sakin, kendi halinde biriydi. Gününü o anki ruh haline göre yaşayan, bir günü diğerine benzemeyen, değişken duygulara sahip biri. Ama tüm bu iniş çıkışların içinde değişmeyen bir şey vardı. Pozitif mizacı ve her durumda eğlence yaratma becerisi. Çalışmayı öylesine severdi ki çoğu kez kendisini işkolik diye tanımlayabilecek kadar tutkuyla işine bağlıydı. Ailesine, arkadaşlarına ve alışkanlıklarına karşıysa derin bir sadakat besliyordu. Hayattaki mottosu belliydi. Mutlu ve uyumlu olmak. Bu hem kendisine hem de çevresine taşıdığı en belirgin ışık gibiydi. Hazal Şenel yıllar içindeki değişimiyle de hayranlarını şaşırtıyor. Eski bölümleri hala izlenmeye devam eden Selena'nın unutulmaz oyuncularından olan Şenel, güzelliğiyle dikkat çekiyor. Dizide kuzenlerine rahat nefes aldırmayan, sürekli Hades'le işbirliği yaparak kötülük peşinde koşan Kıvırcık Kıvılcım, izleyicilerin hafızasında yer eden karakterlerden biri olmuştu. Bugünkü görüntüsü ise hayranlarından tam not alıyor. Sosyal medya hesabından sık sık paylaşımlar yapan Hazal Şenel, takipçilerinden yoğun ilgi görüyor. Geçmiş yıllarda Günaydın'dan Oğuzhan Toracı'ya verdiği röportajda "Hala Selena ile anılmak size ne hissettiriyor? Dizideki Kıvılcım rolünün üzerinize yapıştığını düşünüyor musunuz? Güzel, alımlı kadın oyuncularımıza anne rolü teklif edildiğinde tribe giriyorlarmış. Anne rolü oynamak karizmayı çizer mi sorularına şöyle yanıt vermişti. Aslında kendimi çok tatlı hissediyorum. Mesela Instagram'dan mesajlar geliyor. Abla seni izlerken ben daha küçüktüm ve hala izliyorum diyorlar. Bu da 20-25 yaş aralığındaki çoğunluğun beni tanıdığı anlamına gelir. Hatta hala tekrarları verildiği için şimdilerin çocuklarına da hitap ediyorum. Tabii ki bugüne kadar pek çok işte komedi oynadığım için bu rol üzerime yapıştı. Zaten o yüzden son 3 yıldır sıkıntıya girdim ve kendimi uzaklaştırdım. Çünkü ben drama da çok seviyorum. Bence hiçbir karakter benim karizmamı çizemez. Kıvılcım diye şımarık ve kötülük düşünen bir karakterle oyunculuğa başladım. Türkiye Bad Girl yani kötü kızı benden öğrendi. Gençliğin kara meleği gibiydim. Hala sosyal medyada capslere kıvılcım büyümüş alev alabilir diye konu oluyorum. Biz de Hazal Şenel'e hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.